Yeni manita elini kullanmadan alıyor, eskisi alıyor, biri de arıyor, geri de sarıyor, bakarlar momi hayatı yaşıyor. Oh! Resmimi baraj hakkımı seks o kadar iki unutuyor dedim bu momi İtalyan kesin ismi Luigi ya da Mario. Oh, çiğ köfte ayran ben sana hayran, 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 çiğ köfte ayran, çiğ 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 köfte ayran. En la favela todo quieran comer çiğ köfte ayran, çiğ çiğ köfte ayran, çiğ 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 köfte ayran, çiğ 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 köfte ayran. Türkiye Brasil na batida do bailão, çiğ köfte ayran sabor tempero e paixão. Eksin bana çok peşmişsin dedi, bakalım da biliyor. Bakın değişen tabi kadınlar ve partiler olmasaydı şu an milyonu da geçerdi. Laf söylerler bir şey yapmadan üstümde cipte sarışın ben dedi benim gecikti dedim no problem bey erkekse ismi Kevin. Çiğ köfte ayran yanında şalgam, memlekette lakabım tartan, iki çanta girdim banta, bir kadar nakitin yapıcı banka. Arabi, İtalyanlar, jolili kız vileli yaz bikini kefocani. Au! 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 Bak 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 bak. Para para istiyorum, sigara fişekliyorum. Reyhan'dan İstanbul'a arabaya biniyor. Arabadan iniyorum, manitayı kesiyorum. Yunusları görünce yolumu çeviriyorum. Bom bom bombas P K K F baba fantas M U Şiller otuz iki Vanda nara otursun. Çıkıp da ayran ben sana hayran. Çıkıp da ayran ben sana hayran. Çıkıp da ayran ben sana hayran. Çiğ köfte ayran ben sana hayran. Çiğ köfte ayran. Çiğ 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 köfte ayran. En la favela todo quieran comer çiğ köfte ayran. Çiğ çiğ köfte ayran. Çiğ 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 köfte ayran. Çiğ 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 köfte ayran. Ne lo sabe.